Evet. Büyük karda çiğa dışarı çıktı. Çok seviniyor, sevinçli çok. Kara gömülüyor. Ablalarına, amcalarına, abilerine, teyzelerine göstermek istiyor. Çiğa karda nasıl yürünürmüş. Erkek adam dağların aslanı, erkek adam derken yani cinsiyetçi fikirle söylemiyorum, kafayla söylemiyorum. Yani dağların aslanı nasıl olurmuş, Millete göstermek istiyor ya. Evet. Aha popo Şey kaka yapıyor. Kaka. Oy Allah aşkına kaka. Kakası şey. Bir de sıvı kakası. Çünkü çok yağlı yedi. Yağlı verdim. Karlı diye soğuk diye. O yüzden kakası da çok sıvı. Özür dili e, diliyor Çiğa. Herkesten e, e, kakasını yaparken herkese gösterdiği için. E, şimdi e, tekrar yürümeye başlayacak. Önüme geçecek. E, Hadi, hadi Çiğa, hadi, hadi. <laughs> hadi. Çiğa. Demin çok neşeliydi, şimdi üşüdü mü nedir? <laughs> Bunun en neşeli hali bu. Hadi, hadi, hadi Çiğa, <laughs> yani neşelenince de yavaştır yani Çiğa. Böyle deli bir neşesi yoktur. Ağır başlı adamdır, kafadaydır yani. Hmm. Orada bir şey gördü. Yine keşif çalışmaları devam ediyor Evet Aha gidiyor çıya Yetişir de çaresiz Çıya gidiyor Evet Çıyanın Karla mücadelesi Karlı dağların Aslanı çıya Aslında çıya Karlı dağların aslanı olduğu gibi Kar Leoparıdır yani kendisi Kar Leoparı 起哈睡了，起哈睡了，起哈睡了睡了，起哈睡是起起起哈睡了，起哈睡，哈睡了，起起起哈睡了，哈睡，是哈睡了，起起啊起啊！我这呃嗯，过呃不睡，起来起来，别再看，起来起来，快点起，一起快点起，哈起哈起。 Evet Çiğa'nın dolaştığı yerler buralar görüyorsunuz dostlarım her yer kar her yer beyaza bürünmüş ee, Çiğa'da aşağıda yerde yolda efendi burnuyla karı kürüyor ondan sonra gömülüyor kara aynen öyle düşünmüştüm kara gömülür diye ama gömülecek kadar fazla kar yok yoksa gerçekten gömülürdü Çiğa. Heh. Evet, bu çiya görüyor musunuz? İvan <laughs> hanıyor karın üzerinde. Tatlılar tatlısı. Demin bir ablası yolda yolunu kesmiş, bunu oynayacaktı. Bu ablasıyla oynamadı. Olur mu öyle şey? Kabalık ettin çiya. geri döner gibi yaptı. Chi şöyle. chi şöyle. ha el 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 ha hadi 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 hadi, hadi, hadi. hadi, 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 hadi. Valla her şeyi yapabilir şu an. şu an her şeyi yapabilir. Pantolonu mu da sorabilir? Ee, bakıyor. Tabii ki şimdi bir arkadaşı olsa Türteş'inden çok daha güzel oynardı ama arkadaşı olmadığı için tek başına bu da ne yapsın? Yavrucak buna bir kardeş getireceğim mi? Bir 40 gün sonra falan. Yoksa bu sıkılır böyle. Sıkılmasını istemiyorum tabii ki. İki tane olacaklar abi kardeş. Öyle bu abilik edecek. Etmesin. Keserim kulaklarını şeyle kesmeyen e, baltayla. Abilik edecek. Yoksa kulaklarını keseceğim onu. <laughs> <laughs> ah, ah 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 ah. Oh oh oh. Vallahi ben de siyah gibi çocuklaştım ben de oynamak. Kamerayı... Ya, telefonu tutacak adam yok. <laughs> mecburen, mecburen. Böyle yapacağız, mecburen, mecburen, mecburen. Mecburen çekeceğiz. Kameramanıyım ben. Hem arkadaşı, hem babası, hem annesi, hem abisi, hem amcası, her şeyi. E ve aynı zamanda kameramanıyım. <laughs> ortalığı verveliği verdi ya. Bu gidişle bu karlı havada Ben de onu vururum tabi. <laughs> Evet. Çiğacığım. <laughs> o benimle oynamak istiyor şimdi. Oyun arkadaşı arıyor da. Ben hem çekerek hem oynayamam ki. Suya girmese bari. Çiğa. Evet. Şu düzlükte biraz oynasın. Koşacak, burada izler yapacak. Ve ferman padişahın sağ dağlar bizimdir diyor Şia. Dağlar. Dağ aslanlarınındır. Diyor Şia. Beğenmeyen bakmasın diyor Şia. Beni beğenme almasın beni diyor. Kızlara diyor tabii ki bunu. Kendi türde şimdi, şimdi yukarıdan kar dökülürse korkacak. Ben gidemiyorum oraya. Orası çünkü orada yol yok. <laughs> dönecek. Ben gidemezsem o da dönecek yani. <laughs> öyle yapıyor sürekli. Ben gitseydim kendisi de gidecekti. E, aramızda böyle bir ilişki var. Beni <laughs> kullanıyor ti ya. Kobay gibi mi diyeyim ne gibi diyeyim? Ee, e, ah kurban oldu insan yavrusu ile hayvan yavrusu bu kadar nasıl anlaşırlar hiç? Evet ee, yukarı doğru gidiyor çiya Oraları keşfedecek şimdi bir baksın bakalım ne var orada. Evet. Baksın bakalım. Çiğa bir baksın. Burada odunlar var. Acaba Çiğa ormancı rolüne mi soyundu şimdi? Odunları kontrol edecek. Acaba bu odunlar orman yasalarına aykırı bir mi kesildi diye kontrol edecek. Ya yol kapandı diye ben şimdi anlayamadım. Şimdi anladım. Ya yol kapandı diye yol yapıyor aslında yollar kardan kapandı diye yol yapıyor. Git Doğu Anadolu'nun yollarında bir sürü köy kapalı şimdi. Git yolu aç.